Evet, sonunda kurtuluşa eriyorum. Def. Son konumuz. Ay, sizi ne kadar sevsem de YouTube videosu yapmak bu kadar zevkli olsa da son konumuz. Bundan sonra video yapar mıyım bilmiyorum. Valla canım burnumda şu an. Hiç video yapasım yok. Fazla öğretici video falan. Sabahtan beri video çekiyorum kardeşim. Böyle bir şey olamaz ya. Sabahtan beri video çekiyorum. Sırt hocadan yüksek puan alacağım diye. Hocam lütfen, çok emek harcadım. Daha bak slide yapacağım. Hem slide yapacağım hem dakikası olacak hem dakikası part part olacak. Hocam sizin bana yüksek vermeniz lazım. Hem reklamınızı da yapıyorum. Her partta reklamınızı yaptım. Buradan sesleniyorum. Fatih Bengül'e abone olun. Abone olun ya. Of. Şimdi def çarp. Bugün def'i anlatacağım arkadaşlar sizlere. Def nedir? Def bir gruptur arkadaşlar. Böyle diyebiliriz ya. Daha fazla def'e bir grup diyebiliriz. Çarpı AB direkt de çıktı. He. Direkt de çıktı. Çarpı AB. Visual Studio Code'u seviyorum şu yüzden. Şimdi arkadaşlar return ne mesela? Return nedir? Return bir sonuç veriyor arkadaşlar bize. A çarpı diyebiliriz buna. Al sana bombe. Çarpı B. Def çarp. Böyle mi olacak? Bir dakika, parantez içine atmamız lazım. Bir anlatacağım hemen. Hemen geliyorum. Hemen sevgili PythonDersleri hocanız sizlere anlatmaya geliyor. İlk önce bir yapıyorum, bir dakika. Yanlış mı yaptık yine, ne oldu ya? Bir 5 mi? Hayır, burası niye hata verdi yine? Neden hata verdi? Burası böyle değil miydi? Abo, oh! Dur. Şimdi ilk önce normal bir hatalardan gidelim. Şurada nokta yapmışım ya. Üf. Tamam. Def. DC print. O gitti iyice ya. Çarp.
Allah Allah. 5. Sonunda. Bir bakayım çalışıyor mu? Kodları yazıyor yazıyor ezberledim tüm kodları ya. 10. Mükemmel. Yes, yatalım şimdi. Evet arkadaşlar, burada ne yaptık? Bakın def aslında bir gruptur, tamam mı? Yani def gruplara ayrılır. Buraya farklı bir def yazarsam, def sabah rutini mesela. Def selam ver mesela yazarsam, bu artık buna bağlı değildir. Burasıyla burası çok farklı şeyler. Print merhaba yazalım buna da. Return burada arkadaşlar, return sonuçlar için kullanılır. Mesela burada diyor ki return bana cevap ver. A çarpı B kaçtır? Burada diyor ki print çarp, yani ekrana yazdır çarp 2.5. Yani burada diyor ki verdiğimiz şey 2.5 ya. 2.5'i çarparsa ne olur? 10 olur. O yüzden cevap 10 olacak. Aslında bu kadar basit. Burada A ve B verdik. A ve B bizim değişkenlerimiz. Return'a dedik ki sen bunları cevapla dedik. A çarpı B'yi koyduk. Print dedik, çarp dedik. 2.5 dedik. Burada kası çarpacağımızı belirledik. Ondan sonra bize 10 dedi. Burada def bu farklı bir şey. Bu def bunu bağlamıyor bu arada. Öyle bir şey yok. 10 dedik. Bakın gördüğünüz üzere def direkt bunu yazıyor. Çünkü üstte olan bu. Bu boşa çıktı. Sonunda videolar bitti. Şu an huzura kavuştum. Çok kolay bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Böyle anlayamadıysanız hiçbir şekilde anlayamazsınız. Diğer videoları izlemeniz boşuna. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bir saattir bu arada video çekiyorum burada. Bir saattir video yapmak hiç kolay bir şey değil. Hiç ama hiç kolay bir şey değil. O yüzden abone olup like atarsanız beni çok acayip teselli edebilirsiniz. Bir saat zorlu geçti. Sizi seviyorum. I love you. I love you Mustafa. Bye bye.